Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı bölümünden Huzeyfe Karakuş. Bugün 10 Mart tarihli yatırım fonları raporunu inceleyeceğiz. Raporumuzun haftalık performans tablosunda da göreceğimiz üzere geçtiğimiz hafta BIST 100 endeksi %8.78 pozitif bir getiriyle kapattı. ABD tarafında ise Başkan Trump'ın gümrük tarifeleri ve ticaret politikalarının etkisiyle S&P 500, Nasdaq ve Dow Jones endekslerinde %3'e yakın düşüşler gördük. Avrupa tarafında ise DAX endeksinin diğer endekslere göre pozitif getirisi devam ediyor. Kıymetli madenlerde ise ons gümüş, gram ve ons altına göre %4.40 yükselişle daha pozitif bir hafta geçirdi. Brent petrolde düşüşler devam ederken Bitcoin ise haftayı %3.79 negatif getiriyle kapattı. Geçtiğimiz haftanın önemli gelişmelerine raporumuzdan göz atabilirsiniz. En yüksek ve en düşük getirili fonlara baktığımızda en yüksek getirili fonlarda ZDZ %10.88, NPH %10.72 ve IIE %10.40 yükselişle ilk üçte yer alırken en düşük getirili fonlarda ESP %8.33, AS %3.90 ve YTD %3.11 düşüşle negatif performans gösterdi. Haftanın lider fonu ise %10.88 getiriyle Ziraat Portföy Agresif Değişken Fon oldu. İlgili fon detaylarına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm bu fonlar içerisinde geçtiğimiz haftanın kazananı hisse senedi fonları olurken kaybeden ise borçlanma araçları fonları oldu. Haftalık fon piyasası para giriş çıkışlarında ise geçtiğimiz hafta yatırım fonlarına toplamda 50.9 milyar liralık para girişi görülüyor. Fon kategorisine göre en çok para girişi olan fonlarda 34.8 milyar TL ile serbest fonlar birinci sırada yer alırken 15 milyar TL ile para piyasası fonları, 1.6 milyar TL ile borsa yatırım fonları ve girişim sermayesi yatırım fonları para girişinde ilk üçte yer almaktadır. Yatırım fonlarındaki para çıkışı sadece iki kategoriyle sınırlı kalmış olup bu kategoriler karma ve fon sepeti fonları olarak karşımıza çıkmaktadır. Fon bazında para giriş çıkışları ve yatırımcı tercihleri gibi bilgilere raporumuzun 7. sayfasından ulaşabilirsiniz. Katılım 50 endeksinin %8.82 yükseldiği haftada yatırım danışmanlığı ve araştırma birimimizin önerileriyle bireysel portföy yönetimi tarafından yönetilen IVF fonumuz %7.65 yükseldi. Yılbaşından bu yana ise %9.06 getiriyle katılım 50 endeksine göre %1.81 pozitif ayrışan IVF fonumuz listede en yüksek getiri sağlayan fon olarak karşımıza çıkmaktadır. IVF'nin detaylarına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Bu haftaki takvimde ise 10 Mart Pazartesi günü sanayi üretimini takip ettik. 11 Mart Salı günü Japonya gayri safi yurt içi hasıla verilerini, 12 Mart Çarşamba günü ABD tüfe verilerini takip ediyor olacağız. Bu haftalık raporumuza değindik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.